Kişi konuşur.
Evet.
Bir kişi konuşur, herkes onu dinler. Bizde de zaten saygı, ben hepsinden yaşça küçüğüm. Mesela saha içinde 30 yaşında olan var, 35 yaşında olanlar var.
Evet.
Ne desek hiç kimse hiç kimsenin sözünden çıkmaz. O ona bağırır ama onu teselli eder. Mesela bir hata yaptığı zaman o onun ardından koşardı.
Evet.
Başarı zaten böyle geldi. Hiç kimse hiç kimsenin arkasından böyle sallayarak, arkasından hani kulis yaparak hiç kimse öyle yapmadığı için başarı zaten öyle geldi.
Evet.
Şimdi birinci amatör de zor dediniz. Ben zaten birinci amatörden ikinci amatöre geldim. O da söz verdim. Yabancı olmadıkları için yani aile gibi gördüğüm için zaten söz verdik. Çok şükür şampiyon yaptık.
Evet.
Birinci amatör dediğiniz gibi çok zor. Nasıl zor? Mesela 18 maç var.
Hı hı.
9 tanesi deplasman.
Evet, aynen öyle.
Buradan Halfeti'ye gidiyor.
Hı hı.
Küçücük saha.
Evet.
Standartların çok altında bir saha. Oraya gidiyorsun. Ne bileyim oradan Siverek, Akçakale, Viranşehir. Ondan sonra onlar çok zor deplasmanlar.
Evet.
Birinci amatör dediğiniz gibi süper amatörden daha zor.
Daha zor. Evet.
Şeyin yani futbolun dışında sertliğin daha çok olduğu bir yer.
Evet. Aynen öyle.
O yüzden yani işimiz çok zor.
<laughs> Evet.
Farkındayız. Ona göre iyi bir yapılanmayla, iyi bir transferlerle inşallah daha ilerisi olur.
İnşallah.